Bir faiz oranı var galiba. Ee, bu şekilde. Şükrü Bey e, sanıyorum yayından düştü galiba. Evet, yayında Şükrü Bey. Ee, Şükrü Bey son olarak, evet, Şükrü Bey yayında mı? Ha, yayında yok, tamam. Şükrü Bey yayından düştü galiba. Peki e, biz Şükrü Bey'le yüz yüze görüşemedik ama canlı yayında görüşmüş olduk. E, her Suudi Arabistan'a gittiğimizde kendisini ziyaret ederiz. Bir çayını kahvesini içeriz. E, bir görüşürüz. Geliriz. Kendisi çok değerli bir insan. Bizi de kırmadı. Ayağının tozuyla geldi. Türkiye'ye sabahın köründe <laughs> istirahat edecekken aradık. Canlı yayına bağlı, bağlan dedik. Kendisi bizi kırmadı ve güzel bir canlı yayın oldu. Peki e, Şükrü Bey'e çok teşekkür ediyorum. Suudi Arabistan'da eğer iş adamlarımız yatırım yapmak istiyorlarsa e, bu yatırımı bu yatırımı e, yapabilirler. E, Sayın Şükrü Gülsever bu yatırımla ilgili anlattı, prosedürlerini anlattı. Dolayısıyla e, bu konuda eğer sizin bir desteğe ihtiyacınız olursa Finans Türk vasıtasıyla e, bu konuda sizin sorularınıza cevap verebiliriz. info et finans türk t v nokta com'a mail atarsanız bu maillerinizi cevaplandırabiliriz değerli izleyenler. Şükrü Bey tabii yayından e, koptu ama bağlanmasını, evet bağlandı galiba. Şükrü Bey, sesimi duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum Mehmet Bey, duyuyorum.
Evet. Peki Şükrü Bey, e, şimdi e, ya iş dünyasında tabii hep her türlü zorluklar oluyor. Yani bunlar bunlar mutlaka aşılacak, mutlaka işte bu krizler de geçecek, koronavirüs de mutlaka geçecek. Peki biraz da sizin aslında bundan sonraki dönemlerde e, ne tür hedefleriniz vardı yani firma olarak?
Ee, öncelikle tabii e, sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ha, bizim şey bağlandı galiba.
Malumunuz Şahin.
Şük- Sayın Şükrü Şahin mi bağlandı?
Evet, evet, evet,
Diğer konuğumuzun adı da Şükrü Gülsever. Ee, tamam. Şu anda İstanbul Esnaf e, Sanatkarlar Odası'ndan e, Esenler Şubesi'nden Şükrü Şahin programımıza bağlanmış.
evet, Esenler. Evet, evet.
Evet. Hoş geldiniz e, Şükrü Bey.
Teşekkür ediyorum. Ha, teşekkür ediyorum ee, Mehmet Bey. Önce tabii öbür adaşıma da herhalde yayından düştü galiba.
Evet, yayından düştü.
Ee, <laughs> olsun.
Tekrar alacağız kendisini.
Bir tevafuk olur.
Evet.
E, malumunuz e, dünyayı saran bir e, işte koronavirüs e, neticesinde Türkiye'de bundan etkilendi. Özellikle on Mart'tan sonra ilk vaka Türkiye'de gelişince e, Türkiye'nin şu anda her yerinde seksen bir vilayetinde e, vakayla mücadele ediyor devletimiz, hükümetimiz. Tabii burada etkilenen deyince e, yediden yetmişe herkes etkilendi. Burada Esenler esnaf. Ee, en son işte devletimizin vermiş olduğu desteklerden esnafımızı nasıl faydalandırabiliriz, nasıl yararlandırabiliriz diye e, çare arar iken e, sağ olsun Maliye Bakanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle esnafımıza sürekli destek veriyorlar. En son dün akşam yaklaşık üç yüz dosya imzaladım. Gün sabah akşama kadar altı milyon lira civarında Esenler de, e, esnafının e, cebine koyulmak üzere Halk Bankası'na dosyalarımızı gönderdik.
Evet.
Vadeli bu kredilerimiz. Ama tabii burada e, Esenler'deki es, binlerce esnafımız, Türkiye'deki esnafımız gibi Esenler'deki esnafımız da bu krizden etkilendi. Ama yapılacak da bir şey yok. Allah'ın takdiri ilahisi. Sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Dünyayı kasıp kavuran bir e, virüs. E, bekleyeceğiz, göreceğiz. İnşallah en kısa zamanda Türkiye bu e, krizi atlatır, bu virüsü atlatır. Ama tabii burada bizim atlatabilmemiz için de evde kalmamız gerekir. Boşu boşuna sokağa çıkmamamız gerekir. Yani bunun tek çaresi bu. Bunun bilim adamları, bilim. Dünya e, Sağlık Örgütü'nün tek söylediği evde kalmak, yakın uzakta tutmaktan geçiyor. İnşallah en kısa zamanda e, biz de bunu atlatırız diye düşünüyorum.
Evet. Şükrü Bey, e, şimdi şöyle Esenler'de yaklaşık kaç tane esnaf var Esenler bölgesinde?
Esnaf var. Esenler nüfusu beş yüz bin. Ee, Anadolu'nun e, belki il, e, illeri e, baz alırsak ilk on
Birçok birçok ilinden <laughs> büyük yani.
tabii çok, birçok ilinden büyük. yirmi bine yakın esnafımız var Esenler'de.
Evet, nüfus olarak.
Ee, tabii bu irili ufaklı, e, bakkaldı, kahvanesiydi, manavıydı, berberiydi, lokantasıydı. Yani buna her türlü yapabilirsiniz. E, yirmi bine yakın esnafımız var Esenler'de.
Peki e, orada şimdi Esenler'de e, dükkanlar hepsi kapalı mı?
Evet.
Nasıl?
Dükkanların yüzde sekseni kapalı, yüzde doksanı diyelim daha doğrusu. Bir açık olan fırınlarımız açık, mutlaka açık olması gerekiyor. Eczanelerimiz açık, açık olması gerekiyor. Marketler sabah saat dokuz, akşam saat e, yirmi birde e, kapanıyor. E, bakkallarımız var açık olan. Ama malum yani bakkalların açık olması, marketlerin açık olması, fırınların açık olması e, evde kalan insanlarımızın ihtiyacına çok büyük bir e, cevap veriyor. Aslında insanlarımız işte ne bileyim geçen hafta e, sokağa çıkma yasağıyla birlikte gece saat ondan sonra marketlere falan saldırdı. İşte gerek yoktu saldırmasına. Yani bir panik atak yaptı Türkiye'deki insanlarımız.
Evet.
E, bunların içerisinde payını aldı mı? Mutlaka payını aldı. Çünkü Esenler biraz önce de belirttiğim gibi beş yüz bin nüfuslu bir ilçe. beş yüz bin nüfuslu bir ilçede Esenler Türkiye'de en küçük yılında bir şey etkilense mutlaka Esenler de etkileniyor. Ama buna hiç gerek yoktu diye düşünüyorum. İnşallah bir daha böyle bir panik durum olmaz. Esenler'deki açılan iş yerleri, marketler, bakkallar, efendime söyleyeyim bir de fırından ibaret oluyor. Evet.
Ee, Şükrü Bey, e, sokağa çıkma yasağında e, özellikle esnaflar e, sokağa çıkma konusunda yasaklara uydular mı? Bir de Esenler vatandaşları, normal e, Esenler'de oturanlar sokağa çıkma yasağına uydular mı?
Oluyor. Esenler
O sokağa çıkma yasağı döneminde.
Tabii tabii. Yani bizim Esenler'de şöyle bir durum var Mehmet Bey. Ee, yani Esenler bir her ne kadar beş yüz bin nüfusu da olsa Esenler'deki on altı yedi mahalleyle birlikte on yediye çıktı mahalle sayımız. Esenler'de herkes birbirinden beş yüz bin nüfus ama sanki şirin bir Anadolu'nun ilçesi gibi. Esenler'deki insanlarımız, Esenler'de yaşayan insanlarımız devletimizin olduğu her karara baş tacı diyor ve esnafımız kapatması gerekiyorsa kapatıyor. Vatandaşımız sokağa çıkılmaması gerekiyor, gerekir diyorsa da çıkmıyor yani. Buna harfiyen uyuyor.
Evet. Peki e, programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bizden sonra bir başka program var. E, Sayın Şükrü Şahin'e çok teşekkür ediyoruz. Bu yoğunlukta böyle aradık, aniden canlı yayınımız var dedik.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Esnaflarla ilgili bilgi aldık ama şunu da tabii soruyorum, çok kısa bir şekilde e, cevap almak gerekiyor çünkü süremizi doldurduk.
Buyur.
Esnaf kredisine üye olmayanlar e, Şükrü Bey, e, üyelikleri nasıl oluyor? Bir bu konuda çok kısa bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi esnaf şöyle, şöyle bir durum var çok kısa olaraktan Esnaf Sanatkarlar Odası'na üye olması gerekiyor diyor. O da Ticaret Bakanlığı'nın belli bir sistemi var. Yani belli bir sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Sadece vergi dairesine e, mükellef olmakla esnaflık olmuyor aslında. Bunun N A C E kodu var. Bunun N A C E kodunu için devletin envanter çıkarması gerekiyor. Siz de çok iyi bilirsiniz ki devlet sağlık, eğitim ve küçük esnafı desteklemekle mükelleftir. Yani küçük esnafın envanterlerini destekleyebilmesi için bu N A C E kodlarının ve e, Esnaf Ticaret Bakanlığı'nın bünyesine girmesi gerekiyor. Yani bunu girmeyin. Devlet ne kadar, kime ne vereceğinin hesabını yapamıyor. Aslında bunlar e, tabii önceden olması gerekiyor. Şu anda bizim İstanbul Esnaf Odalar Birliği'nde bir yoğunluk var. Bu yoğunlukta genelde bunu hani ciddiye almayan esnaf arkadaşlarımız o da belki olmadığını varsayarak kayıt olmuyorlar. Sonradan da bu tür şeyler çıkınca bunun ciddiyetini anlıyorlar. Ben, ben şunu söylemek istiyorum. Esnaf odasına kayıt olması gerekiyor. Esnaf odasına kayıt olan insanlarımızın belli bir sisteme girmeleri için bu kredilerin de faydalanmasından dolayı. Yani o da kaydı olmayan ne esnaf kredi kullanamıyor. Çünkü belli bir kapsamı var yani. Belli bir kriteri var.
Evet. Peki e, başvuru esnasında e, neler istiyorsunuz evrak olarak? Mesela şu anda kayıtlı olmayan esnaf için sormak gerekirse ne tür evraklar gerekiyor?
Şimdi baş diyelim Mehmet Bey, Mehmet şöyle diyelim yani biz
Harcı ne kadar?
bakın şimdi şöyle bir şey var Mehmet Bey. Yani siz Mehmet Bey geldi Esnaf Sanatkar Kredi Kefalet Kooperatifine, dedi ki ben kredi kullanmak istiyorum dedi. Mehmet Bey'den ne istiyoruz? Mehmet Bey'den sadece esnaf odası sicil kayıt belgesini istiyoruz, vergi levhasını istiyoruz. Varsa kefil, ha kefil de yoksa hiçbir şey istemiyoruz.
Evet.
Yani çünkü bu devletimizin şu anda ayağa kalkması için destek sağlanan bir kredi. Yani e, bundan dolayı esnafımıza hiç soramıyoruz. Sadece vergi levhası, bir de e, o da sicil belgesi diyoruz. Ha, eğer o da sicil belgesini gidip git gel de yapmıyoruz. Esnafımız biz kendi sistemimizde zaten kayıtlıysa kendi sistemimizden biz hepsini alıyoruz. Esnafımızı sadece imzaya davet ediyoruz. Çünkü belli periyodik bir ödeme planı var ya.
Evet. Hı hı.
Bu ödeme planlarının altına imza atılması gerekiyor. Onu imzaya davet ediyoruz. Başka bir yaptığımız bir şey yok. Diğer evrakların tamamını biz hallediyoruz.
Evet. Şükrü Bey, bu yoğunlukta bize zaman ayırdınız. Ee, size çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ee, bütün esnaflarımıza hayırlı işler, sizlere, sizlere de başarılar diliyoruz Şükrü Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ümit ediyorum esnafımız ve milletimiz bu e, dönemi en kısa sürede atlatır. Sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, teşekkürler. Görüşmek üzere.
Var olun.